Düt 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 duru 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 düt ha. Neredeyim lan ben? Lan bura bizim ev değil. Oğlum burası Squid Game lan. Oha. Oğlum çok iyi lan. Oha. Bir şey diyeceğim, burası Squid Game'se dört yüz elli altı nerede lan? Ne? Oğlum dört yüz elli altı nerede? Gihun yok. Ya. Olsun lan. Dıt, ne yapacağım ya? Bat. Oha, para kumbarası iniyor lan. Aa, lan biri kendini asmış. Allah rahmet eylesin. Lan içeri gardiyanlar geliyor. Tüt tüt tüt. Herkese gönülden günaydınlar. Şimdi oylama başlayacak. Sıraya girin. Oha, oylama yapacağız, tamam. Ben birinciyim. Hayır. Sonuncuyum. Benim numaram ne lan? Ee, pardon gardiyan abi. Benim numaram ne? Senin numaran oyuncu dört yüz elli altı. Oley oley oley. Yemin et lan, yemin et, yemin et. Ya da yemin etme, sen Hristiyansın mı? Ters etki yapar şimdi. Oyuncu dört yüz elli altıyım ben. <laughs> Oylamaya numaraların ilkinden başlayacağız. Oyuncu bir. Hemen buraya gel ve oyunu kullan. Oyuncu bir mi? This the frontman'di. Gelsin gel, anasını yeniyor onun. Acaba hangisini kullansam? Evet, O'ya basacağım. Tıt. Ama bir şey diyeceğim. Gardiyan abi, biz şu an kaçıncı oyundayız? Şu anda ilk üç oyunu bitirdiniz ve dördüncü oyuna gireceksiniz. Oğlum üç oyun oynamadan üçüncü oyuna gelmişim lan. Oğlum. Lan üçüncü sezonda mıyım ben yoksa? Evet evet üçüncü sezondayım. Çünkü birinci sezonda olsaydım eğer yaşlı dede kullanırdı oyunu. Ama bir tane kahpe geldi, oyunu kullandı. Tamamdır. Üçüncü sezondayım.
Nerede lan o ikizim? Hamile velet. Oyuncu iki yüz otuz. Gel ve oyunu kullan. La Thanos ölmedi mi? Şimdi oyumu kullanacağım. Ah, saçım düştü. Lan O'ya bastı ya. Oyuna devam etsin. Ben de O'ya basacağım. Ve son olarak oyuncu dört yüz elli altı. Gel ve oyunu kullan. Geliyorum kaptan. Neye basacağım tabii ki biliyorum. X'e. Dört. Hey Myungi, sen de ister misin? Ha. Eyvallah bacım. Ay pardon beyim. Ben istemem. Daha yüz yirmiyi öldüreceğim. Nerede o ibne? Sonra bana yalvarma. Ah. <laughs> Uyuşturucu değil, korkmayın. Neyse. Ben de Deyho'yu Deyho Deyho De üç yüz seksen sekizdi lan o, değil mi? Evet evet. Aha burada pesos. Gel lan buraya. Ne vuruyorsun lan? Ben kötü bir insanım. Şaka yaptım lan. Tam tam vardı ya, sıkma silahı, sonra buram yara oluyor. Ee, geliyorum ben. Kelepçelemeyin. Na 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 na. Tamam mı? Tamam hadi geç. Ben geldim. Yatakhane. Severim. Zaten topunuz öldü. Oy kullanmanıza gerek yok artık. Yine o şerefsizleri kazanacak. O yüzden beşinci oyuna geçiyoruz. Uyumayın. Gerek yok. Yemeğiniz geliyor şimdi. Ne yiyeceğiz oğlum, ben yumurta da sevmem ki ya. Aa yemek geldi. Teşekkür ederim. Bakayım açayım şu kutuyu. Lan. Aa. Yemek olarak patates kızartması vermişler. Allah razı olsun.
Salak Gihun olsaydı şimdi bu yemeği de yemezdi. Birini öldürdü diye mal. <laughs> Ulan bu salağın da haplarını çalmakla hata mı ettim acaba? Şirin babaya da benziyorum zaten ama. Neyse uyuyayım da yarın oyunda kukla bana gülecek, ben kurtulacağım zaten. Allah rahatlık versin hepinize. İyi geceler. Geldik sıradaki oyuna.
Sıradaki oyunumuz çok basit.
Tamam sus. İp atlama oynayacağız işte, bu kadar basit. Hadi. Ee, nerede lan o iki yüz yirmi iki bebeğini alacağım. <laughs> Heh. Kız gel lan buraya. Ne oldu? Bebeğini ver bana, karşıya geçireyim. Malım ben birazcık da. Tamam. Hem zaten benim ayağım da yaralı. Ben öldüm bu oyunda. Bana ne? Şu ver şu bebeği. Ah. Bu nasıl bebek ama? Çok şirin, yapay zeka gibi. Zaten öyle. Yapay geri zeka bu. Tamamdır. Şimdi bebek. Ağlarsan nenene kayarım. Zıplayacağım. Bir tık böyle bir şeyler olacak ama geçeceğiz. Korkma. Hadi bakalım. Hadi başladık. Olacak şeyler senaryoda yazıyor bebek. Lan burası boşluk. Bebek şimdiden Allah taksiratımızı affetsin. Ay çok yoruldum lan, belim de ağrıyor. Atla sana neyi bekliyorsun mal? Lan dayı bir sus zaten. Bir oyun sonra öleceksin. Çok yoruldum. Ay, yoruldum lan. Atlıyorum yemin ederim. Başardım. Bebeği geçirmeyi başardım. Kendimle geçirdim. Bak bebek. Ne kadar tipsiz bebek yapmışlar. iki yüz yirmi iki seni almaya gelmeyeceğim. Kocan kurtarsın seni. Ya bir durun. Bir durun. Bekleyin. Şimdi sayacaklarım köprüyü geçecek. Frontman duyuyor musun beni? sıfır bir. Top. Şimdi otuz dokuz gelsin. Gel canım gel gel. iki yüz yirmi dokuz muydu bir tane şerefsiz de gel. Sen de gel. iki yüz üç gel. yüz numara. Gel gel yine iyisin. otuz dokuz geçmişti, öldü mal. Öldürdüler. <laughs> Ben öldürdüm. Şimdi Bir de kim? üç yüz elli üç. Sen de gel matematik. Bir de şerefsiz üç yüz otuz üç. Sen de gel. Hadi bakalım. Yemek. Yemek de güzel daha. Neyse bebeği alayıp uyuyayım bari. He dur. Frontman Allah razı olsun. Bana bıçak verdi mal. <laughs> Salak. Bebek ağlama, seni bıçaklarım. He söylemeyi unutmuşum. Bir de yüz yirmi beş kez. <laughs> Hap yiyeceğim. Hap yiyeceğim. Öleceğim zaten, ne gerek var o kadar hapa. Şeker amına. Şeker şeker. Neyse. <laughs> Ben fark edeceğim bu boruyu. Küçük bir boru ama. Olsun. Şöyle. üç yüz otuz üç al sen bunu çocuğum. Finalde piçlik yapacaksın ama. Al sen bunu, ben de bıçak dolaşayım. yüzü öldürelim. iki yüz üç öldürelim. Şöyle üç yüz elli üç öldürelim. yüz yirmi beş sen öldürüyorsun. iki yüz yirmi dokuz ben öl- Yok yine onu da sen öldür. Ha, sen ne şerefsizsin. İşte herkes öldüren bebek, ben sen kalıyoruz. Hadi bakalım. beş dakika sonra. Dur bakalım. Şuradan geçeyim de. Kucamda da salak bir bebek var. Hadi bakalım. Yaklaşma. Yoksa sana boru sokarım. Ya salak çocuk. Tuşa basar mısın? Mantıklı.
Son tur başlamıştır.
Mantıklıymış gerçekten de. Tamam şimdi bekle. beş dakika bekleyelim. Köprü kapanacak. Ben havalı atlayış yapacağım. Sonra kapışacağız. Koluma bıçak sokacaksın. Sonrasında da ben seni sonra aşağı ceket yüzünden öleceksin. Tamam mı? Senarist kafanı sikeyim. Küfür etme lan. Çocuğum ben. beş dakika daha sonra. Bebek gördün mü lan tuşa basmakla nasıl akıl etmişim ama. Şimdi Ee, normalde benim aşağı atlayıp konuşmam yapmam gerekiyor. Tamam mı bebek? Ama bazı nedenler ötürü seni aşağı atacağım ve seslendirme yapacağım. Tamam mı? Anga kafana tüküreyim anga anga. Biz at değiliz. Biz insanız. Anga. Düş lan. Heh. Oyunu hiç iki kere kazanan olmamıştı. Bu gerçekten de eğlenceli oldu. Cihun'da birazcık bal var ya. Yemin ederim. Hayatımda bu kadar şans görmedim. Tabii ki ballıyım lan. Param verin hepinizin anasını. Neyse. Zaten Juno adayı bulamadı. Buldu abi, neden dedi, bu kadar basit. Squid Game üçüncü sezon bok gibi bir şeydi. Benim sayemde eğlenceli oldu. Yeni bir üçüncü sezon yaptım. Squid Game bunu paylaşsa daha çok izlenir diye düşünüyorum. Neyse. Artık bunu yapmak zorundayım.